Kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Ee, bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, Survival Games gelecek artık her gün. Bir de her gün Agario gelecek. A- Agario'nun ikinci bölümünü ve birinci bölümünü açtım. Attım e, kanalıma. Bunun da birinci bölümü olacak Survival Games'in. Bir dakika. Hani devam ediyorum tam. Video şey kayıtlamaymış diye baktım. Neyse başlamasını bekleyelim. Şöyle. Adamlar böyle niye siyah bilmiyorum da. Ama karşı şunlara bak ya. Yeni başlayanlar şey veriyorlar bir de ya. Gıcık oluyorum. Zırh falan veriyorlar. Şöyle şu şeylerine gitmeye çalış çalışıyorum da. Şöyle. Oğlum adamlar hiçbir şey bırakmadı kesin. Neyse. Biz de gidelim bir şeyler bulmaya çalışalım. Ee, bu oyunda yok. Bu oyunda değil. Bu map'te rotam yok. Şöyle çıkalım. Bir tane map var. Onda rotam var. Hem de çok iyi. Şuradan çıkalım. Chest bulmaya çalışalım. Ee, bir gün Agario, bir gün e, Survival Games gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Heh, çıktık hele şükür. Birisi de aha arkamdan kaç kişi geliyor anasını. Şurada chest yok. Chest değilmiş. Odun chest'e benzettim la. Adamlar arkamdan geliyor, kesin beni öldürecekler. Üstümde zırhım bile yok ya. Şuna kadar çıkar. Aa, gerçi şey kırılmıyordu değil mi? Oğlum ya. İlla bir yerden çıkmak gerek. Hmm, şu karşıdan çıkacağım ben. Şöyle gidelim. Şöyle. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayınız. Ee, söyleyeyim. Çık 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 çık. Şöyle çık. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Lan bir çıkamadık anasını. Hah. Evet çıktık. Şöyle. Arkadaşlar kasıyor olabilir. Pardon. Onun için özür dilerim. Videoda hatalarım olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de kendimi düzeltirim. Ee, söyleyeyim. Yani, aha chest mi? Yok. Dur la, buradan nasıl çıkacağım? Ha şurada chest var. Hı. Aha chest gördüm. Aa, ölüyorduk lan. Ana ananı satayım. İnşallah bizi görmez. Görmedi yes.
Görmedi. Güzel. Yoksa ölmüştük yani kesin. Şurada bir yerde chest var da oraya nasıl çıkacağız? O var. Bir dakika, kıramıyoruz değil mi? Aha, kırıyormuş lan. Ben burada chest görmüştüm. Hatta size şöyle. Burada mıydı lan? Yok. O neredeydi lan? Şurada bir yerlerde miydi? Allah, beş dakika kalmış lan. Deathmatch'e. Aha, buradaymış. Güzel. İnşallah içinden güzel şeyler çıkar ya. Hmm, yani güzel diyebiliriz. Şöyle şunları al. Tamam. Şuradan zırhlara şunları, şunu, şunu, şunu giy. Tamam, güzel. Şu yemeği de yiyek ya. Tamam. Güzel, canımız ana. Sen nereye gitti lan? Gitti dedim de biraz. Heh. Bir dakika. Şunu şöyle. Ha. Güzel. Tamam. Şimdi şöyle. Şunun da bir tanesini yiyelim. Şöyle. Gidelim. Chest arayacağım. Yine durmadan. Aha, chest. Yes. İnşallah almamıştır ya. Almamışlardır. Şunu al. Şunu al. Taş balta daha iyi. Şöyle tamam. Altın zırh almadım. Çünkü şey demirden daha kötü. Tamam. Güzel. Şunu kullanalım. Lan. Böyle laglar olabiliyor. Taş balta nereye gitti ya? Bunun içine gitmiş bak. Nasıl lag? Anan adam geldi, anan adam. Adam geldi. Timler. Timler. Lanet olsun, timler var. Arkadaşlar bu videoyu atacağım. Yani her türlü atacağım. Çünkü adamlar böyle tim oluyor. Görüyorsunuz yani. Aman, adam orada. Kaçmam lazım. Adamlar tim ya. Ana.
Adamlar team. Arkadaşlar, ben bu videoyu atacağım. Göreceksiniz. Yani bu adamlar böyle team oluyor ya, ban yerler. Yani zaten ban yiyecekler galiba. Tablette böyle hep team oluyorlar yani. Survival Games'te falan. Yani bunları hiç sevmiyorum böyle team olmalarını. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, e, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. E, dislike atmayın da ama abone olun, like atın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.